Yeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Işılay. Bugün yine seri videolarımdan biri olan favoriler videosunu çekiyorum. Ekim ayı içerisinde okuduğum kitaplardan, izlediğim dizi ve filmlerden bahsedeceğim. Önceki aylarda birkaç aydır çok fazla kitap okuyamadığımdan bahsetmiştim size. Bu ay onu biraz geri kazandım ama bu sefer de film izlememişim. Sadece bir tane film izlemişim. Şimdi tek tek kitaplardan başlayarak hepsini anlatacağım. Hem birazcık kendi konularından, içeriklerinden bahsedeceğim hem de kendi fikirlerimden bahsedeceğim. Ekim ayı içerisinde okuduğum ilk kitap Stressizsiniz kitabı. Çok fazla strese eğilimli bir bünyem var. Üst komşum camından su boşaltıyor sabahtan beri. Ve bütün benim evin camına. Neyse. Stresle başa çıkmayı bilmiyorum. Yani bence bilmiyorum ve stres anında hani böyle vücudumuzun en ilkel düzeydeki "Ay yeter ya." Tehlike anında vücudumuzun verdiği tepkiler vardır ya, klasik en ilkel tepkilerimiz. Kaç, savaş ya da don. Ben her tehlikede dona kalıyorum. Mesela geçtiğimiz yıllarda bir kez Balıkesir'de şiddetli bir deprem olmuştu. Yani çok şiddetli değildi ama benim bu kadar şiddetli hissettiğim ilk depremde karada olmuştu. Direkt merkezde olmuştu. Bu yüzden çok hissedilmişti. Derinliği de çok fazla değildi. Neyse, o deprem sırasında ben masada oturuyordum. Bir şeyler yapıyordum. Ders çalışıyordum sanırım. Ve deprem olduğunu anladım. Masadan kalktım ve şöyle kaldım. O an hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey düşünemedim. Kaldım yani. Bu her şeyde böyle oluyor. Hani bu deprem somut bir şey. Soyut bir tehlikeyle, bir stresle karşılaştığımda da yine sadece donup kalıyorum ve hiçbir şey yapamıyorum. Birazcık stresle mücadelemi arttırmaya çalışmaya başladım. O yüzden de bu kitabı aldım. Şimdi kitabı hem önereceğim hem önermeyeceğim. Kitabın içinde anlatılan şeyler çok iyi. Ama kitabın bunu anlatış biçimi hiç iyi değil. Yazardan mı kaynaklı, baskıdan mı, editörden mi, yayın evinden mi hiçbir fikrim yok. Ama kitabın basımında hatalar var. Tamamlanmamış cümleler var. Atlayan maddeler var. Bir anda mesela başlık konulmadan ya da herhangi bir açıklama yapmadan sıralanan maddeler var. Yani onlar birazcık sizin konuyu kopuk kopuk hissetmenize neden oluyor ama onun dışında içinde anlatılanlar çok iyi. Özellikle şurada stresin aşamalarını anlattığı bir kısım var. Bu kısım benim çok ilgimi çekti. Çok kısa size bahsedebilirim. Belki kitap içeriğiyle ilgili bir fikriniz olur. İlk olarak bir stres etkeniyle karşılaştığımızda kriz anında oluyoruz ve bu ilk durumumuz işte şok, şaşkınlık, Üzüntü, belki tedirginlik, bu tarz duygular hissetmek oluyor. Ve bu kriz aşamasında biz ne yapacağımızı bilemediğimiz için ikilemlerle, gelgitlerle boğuşmaya başlıyoruz. Bu da bizi daha çok strese sokuyor. Aynı şekilde bu aşamada insan o gerilimini işte bağırıp çağırarak, kavga ederek, bir yerlere ya da kendine zarar vererek atlatmaya çalışıyor. Bu aşama kişinin paniklediği ve güven aradığı bir aşama. Eğer bu aşamayı sağlıklı bir şekilde bitirebilirseniz, yani duygularınız bir süre sonra zaten geçecek. Hiç kimse yıllarca aynı öfkeyle kalmıyor sonuçta. Bir kriz anı yaşıyorsunuz ve o an geçiyor bir şekilde. Eğer bu noktadan sonra bu yönetimi yapıp kendinizi böyle stres kaynağından uzaklaştırabilecek ya da nedenini çözebilecek bir durumdaysanız zaten stresi elemiş oluyorsunuz. Ama bu stresle başa çıkamayacak durumdaysanız fiziksel çöküş aşamasına geçiyorsunuz. Bu da benim aslında yakın bir zamanda yaşadığım bir şeymiş ve ben bunu bu kitabı okuduktan sonra fark ettim. Stresin yarattığı şok etkisi sebebiyle vücudunuz her şeyi durduruyor ve sadece solunum ve harekete odaklanıyor. Çünkü bir stres var. Siz hani nefes almak zorundasınız zaten her türlü. Bir de ondan belki de kaçmak zorundasınız. Bu yüzden sadece harekete ve soluk alıp vermeye odaklanıyor vücudunuz ve bağışıklık sisteminiz dahil bütün sistemleriniz çöküyor, duruyor anlık bir şekilde. Bu tabii ki bunun uzun süreli olması bağışıklık sisteminizi çok fazla çökerten bir şey. Ve işte kitapta bununla ilgili diyor ki hastalık aşamasında stresin adı artık stres değildir. Artık stres sorun adıyla karşımıza çıkar ve kimse onun stres olduğunu bilmez. Kriz aşamasında stresin yönetilememesi bu aşamaya zorunlu olarak geçiş yapar diyor. Bu aşamada yine sizin bir şekilde kontrol etme şansınız var. Buna hem hastalık aşaması hem de fiziksel çöküş aşaması deniyormuş. İkisini de kullanmış kitap. Aslında bu noktada temel olarak şöyle şeyler oluyor. Mesela stresten işte uçuk çıkarıyoruz, sivilce çıkarıyoruz. Bu aslında bağışıklık sistemimiz baskılandığı için oluyor ve bunun daha ilerleyen durumları işte kalp damar rahatsızlıkları, ne bileyim tansiyonla ilgili rahatsızlıklar ya da nörolojik bir takım rahatsızlıklar. Yani vücudunuzda olabilecek her türlü hastalığa aslında stres davetiye çıkarıyor. Bunu gösteriyor. Ve bu aşamada da siz hala stresinizi yönetemiyorsanız 3. aşamaya geçiyorsunuz. Üçüncü aşamada korku aşaması, yani zihinsel çöküş aşaması. Burada insanlar artık o stresin yarattığı korkuyla beraber hayatlarındaki birçok şeyden korkmaya başlıyorlar. Ve bu korkular yavaş yavaş kalıcı hale gelmeye başlıyor. Bu noktada da yine önceki durumda nasıl hastalığımızın sebebinin stres olduğunu bilmiyorsak burada da korkunun asıl nedeninin stres olduğunu fark edemiyoruz aslında. Bu korku insanı güven arayışına itiyor ve güven arayan insan da bir şeylere sığınmaya ve birilerinden yardım alma ya da bir şeylerden yardım almaya ihtiyaç duyuyor. Ve korku aşaması bağımlılık aşamasına geçiyor.
Bağımlılık aşamasında da stresle başa çıkamayan insan yeni alışkanlıklar edinmeye başlıyor. Bu işte madde kullanımı olabilir, alkol kullanımı olabilir ya da sadece bir maddeye değil bir insana olan bağımlılığınızın artması da söz konusu olabilir. Stres burada yine kendini gizliyor ve siz artık işte kendinize sigara tiryakisi diyorsunuz, alkolik diyorsunuz, başka şeyler diyorsunuz ama bunların asıl nedeninin stres olduğunu, ilk aşamada hala stres olduğunu fark etmiyorsunuz. Bu aşamada tabii ki sürekli bağımlılıklarınız da arttığı için kişi gittikçe yalnızlaşıyor. Etrafındaki insanlar teker teker kaybolmaya başlıyor. Eğer yine devam ederseniz bir diğer aşama olan depresyon aşamasına, yani ruhsal çöküşe geçiyorsunuz ve burada da stresin en ağır aşaması artık geldiğiniz son kısım işte bunalım kısmı oluyor. Hala çözemiyorsanız depresyondan sonra da kopma aşamasına, yani yaşamın çöküşüne geliyorsunuz. Burada kişi için artık onu bu hale koyan bir şey vardır. İşte kaderi kötüdür, şansı yoktur, ne bileyim hayatındaki her şey çok kötüdür. Her şeye lanetlidir. Çok genel bir şekilde gerçekten hayattan kopmaya götüren bir aşama. Çok uzattım ama kitap işte bunu başta açıklayıp sonra da stresi nasıl yönetebileceğinizi ve stresin sizi esir almaması için neler yapabileceğinizden bahsediyor. İyi bir kitap. Dediğim gibi sadece kimden kaynaklı olduğunu bilmediğim hatalar var kitapta. Bu beni biraz rahatsız etti okurken ama o kadar önemli değil diyorsanız alın okuyun ya da bilmiyorum başka yayın evlerinden çıkmış mı kitap, öyle bakabilirsiniz. Ya da buna benzer herhangi bir kitap okuyabilirsiniz ama okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü şu an eminim stresli olmayan hiç kimse yok. Bu hayatta herhangi bir şeyden dolayı stres yaşamayan tek bir insan bile yok. Herkesin bir şekilde bir kaygısı, bir stresi var. O yüzden en azından bunu yönetmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Kendimize zarar vermemek için. Neyse, çok konuştum. Bir sonraki kitaba geçiyorum. Bir sonraki kitap yine kişisel gelişim kitabı, Zihin Haritalama. Bu kitabı hiç bir beklentim olmadan aldım. Bir kitap fuarı kurulmuştu. Kitap fuarında geçerken bu kitabı sanırım 5 ya da 10 liraya aldım. Emin değilim. Arkasında 30 lira yazıyor ama bu fiyata almadım. Fuar olduğu için böyle standlar kurulmuştu. 5 lira 10 lira gibi. Orada gördüm, dikkatimi çekti ve aldım. Aslında konuyla hiçbir alakam yoktu. Ama okuduktan sonra dedim ki bu kitap benim için yazılmış. Özellikle böyle her şeyi listeleme alışkanlığınız varsa benim gibi, her şeyi yazarak öğreniyorsanız mesela, bunları toparlayabilmeniz için çok güzel bir yöntem öğretiyor kitap. Yöntem de tabii ki zihin haritalama. Şöyle bir tane zihin haritası göstereceğim buradan size. Şurada mesela Shakespeare'e ait bir zihin haritası oluşturulmuş. Zihin haritasının geldiği yerde şu, beynimizin doğal kıvrımları var ve beynimiz aslında liste yöntemiyle düşünmüyor. Bir ağaç dalları gibi konuları birbirinden çıkararak düşünüyor. Yani çağrışım gibi düşünebilirsiniz. Bir konudan diğer konuya sıralı şekilde değil de Eğrisel şekilde mi diyeyim? Yani dallanıp budaklanarak atlıyor beynimiz ve bu zihin haritaları da bizim o planlayacağımız şeyleri ya da öğreneceğimiz şeyleri beynimizin daha iyi algılamasını ve daha uzun süre hafızada tutmasını sağlıyor. Çok iyi bir yöntem, bayağı iyi bir yöntem ve çok da bilinen bir şeymiş aslında. Benim haberim yokmuş bundan. O yüzden bu kitabı okuduğum için çok mutluyum. Tavsiye ediyorum herkese de. Çok güzel kitap. Şimdi sonraki kitaba geçiyorum. Sonraki kitapta Genç Werther'in Acıları. Bu kitabı bayağı sevdim. Çünkü ben böyle günlük mektup, not, işte birinin yazdığı defterler vesaire, yani birinin ağzından birebir bir şey okumayı çok seviyorum. Ve burada da tamamen Werther'in yazdığı notları, günlüğü, işte günlük yoktu sanırım. Yani başta mektup olarak başlıyor ama sonra işte küçük küçük notları da bulduklarını ekliyorlar falan. Werther'in yazdığı her türlü şeyi tarihsel sıraya göre okuyorsunuz. Kitabın işte ilk 90 sayfasında sadece siz o mektuplardan, notlardan okuyorsunuz Werther'i. 90'dan sonra kitabı yayımlamaya hazırlayan kişinin anlatımıyla okuyorsunuz ve bu daha çok böyle öyküsel bir anlatıma kayıyor. O kısmı özellikle çok sevdim. Böyle sanki gerçekten Werther'i izliyormuşum gibi hissettirdi bana. Baya güzel. Konusundan birazcık bahsedeyim. Werther bir kasabaya gidiyor. Yani ben zihnimde kasaba olarak hayal ettim. Tam olarak neresi olduğu yazmıyor. Hatta takma bir isim verilmiş oraya. Gerçek ismi kullanılmamış. Ve orada işte bir kızla tanışıyor. Kıza aşık oluyor ve Werther'in o kıza duyduğu aşkı aslında okuyoruz. Ama bir yandan da aşkın dışında Werther'in kendi içinde yaşadığı o duyguları, işte gelgitlerini, adım adım böyle bunalıma sürüklenmesini, hepsini okuyoruz. En sonunda da söylemeyeceğim tabii ki en sonunu. Alın okuyun. Son kitaba geldik. Son kitap Othello. Favori Shakespeare hikayem. Gerçekten favorim oldu. Çok sevdim Othello'yu. Shakespeare'in hikayeleri dönemsel olarak bizden yıllar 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 önce olduğu için bazı noktalarda okurken insana saçma gelen şeyleri oluyor. Gerçekten. Yani en azından bana böyle. Çünkü bunu şeyde de söylemiştim. Romeo ve Juliet'i anlatırken de söylemiştim. Bunu o dönemin şartlarına göre değerlendirmemiz gerekli ama insan ister istemez o anki bakış açısıyla okuduğu için bazı şeyler saçma ya da ne bileyim tuhaf geliyor. O yüzden mesela Shakespeare okurken bazı noktalarda, bazı kitaplarda ben sıkılıyordum. Ama Othello'da sıkılmadım. Bayağı akıcı bir şekilde gitti. Ve yine her Shakespeare hikayesinde olduğu gibi çok fazla entrika, işte herkes birbirinin arkasından kuyusunu kazıyor falan filan. Konusu böyle. Ama bayağı iyi. Gerçekten okuduğum en akıcı ve en sürükleyici Shakespeare hikayesiydi Othello.
Bunu da tavsiye ediyorum. Şimdi kitapları bitirdiğimize göre dizilere gelelim. Dizi olarak Squid Game'den bahsetmeyen bir tek Allah'ın kulu ben kaldığım için ben de bahsediyorum. Öncelikle Squid Game'i izlerken bayağı beğendim. Bayağı iyi bir iş olduğunu düşündüm. Oradaki 67 numaralı kıza gerçekten aşık oldum. Ama diziyi bitirdikten sonra büyüsü kaçtı her şeyin. Mesela o kızı diziyi bitirdikten sonra stalkladım ve gözüme o kadar da güzel gelmedi. Ama dizideki hali aşırı güzeldi. Gerçekten aşırı güzeldi. İlk defa bir bunu söyleyemem, bu ırkçı olur. Şöyle izah edeyim. Ben çok fazla Asya dizisi izleyen biri değilim. Güney Kore, işte Çin, Japon bu kültürlere de çok hakim değilim. O yüzden izlediğim ilk Kore dizisiydi hatta. Ve genel olarak Asyalıların yüz hatları benim güzellik algımla uyuşmuyor. İnşallah bu söylediğim ırkçı değildir çünkü biraz ırkçı. Neyse. Ama olabilir. Hepimizin güzellik algısı farklı. Güzellik göreceli bir kavram. Yüz hatları dediğim gibi benim güzellik algımla çok uyuşmuyor. Ama bu kızı inanılmaz güzel buldum. Dizide inanılmaz güzel buldum. Sonra bilmiyorum, büyüsü kaçtı. Sanırım oradaki o kahküllü ve dağınık saçlı hali çok hoşuma gitmiş olabilir. Neyse, dizinin konusunu anlatayım mı? Artık her yerde gördünüz. Bence herkes de izledi. 5 yaşındaki çocuklara kadar ama yine de şöyle bir bahsedeyim. Bir grup parası pulu olmayan, bir ton borcu olan insanı buluyorlar ve o insanları bir yerde topluyorlar. Orada da onlara çocuk oyunu oynatacaklarını söylüyorlar ve bunun sonucunda da yüklü bir miktarda ödül alacak kazanan kişi. Herkes başta çok okey oluyor bu fikre. Sonra ilk oyunun oynanmasıyla birlikte anlıyorlar ki oyunda elenen kişi hayatta da eleniyor. Yani oyunda elenen kişiyi tak diye öldürüyorlar ve en sona tek bir kişi sağ kalacak içlerinden. Bu şekilde 8 tane oyun oynuyorlar. 8 miydi, 6 mıydı? 6 idi galiba. Bilmiyorum. Bu şekilde 6 ya da 8 tane oyun oynuyorlar ve en sonunda bir kişi kazanıyor. Diziyi izlerken bir numaralı oyuncunun bir sahnesinde, hiç spoiler vermeden bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Bir numaralı oyuncunun başına misket oyununda gelen şeyden ötürü o kadar fazla ağladım ki o gece gerçekten başım ağrıdı. O kadar çok ağladım ki ama yani çok ağladım ve boşa gitti ağlamam. O yüzden çok sinirliyim. Boşu boşuna başım ağrıdı. Neyse, diziyi dediğim gibi izlerken sevmiştim ama sonra o kadar çok her yerde gördüm ki Instagram keşfet, işte Twitter, ne bileyim YouTube, her yerde Squid Game, Squid Game, Squid Game. Gerçekten geldi artık. Şu an konuşmak bile istemiyorum Squid Game hakkında ama Bu videoda o ay içinde izlediğim, okuduğum her şeyi anlattığım için onu da anlatayım dedim. Öyle yani. İzlerken çok sevmiştim ama şu an çok sıkıldım. Bir de ikinci sezonu çekeceklermiş. Kesinlikle çekmesinler lütfen. Bir şeyi de tadında bıraksınlar. İkinci sezon çünkü asla bu kadar heyecanlı olmayacak. Sonra izlediğim ikinci diziye gelelim. İkinci dizi Aşk 101'in ikinci sezonu. Komik buldum. Başka bir şey diyemeyeceğim. Komik buldum. Bilmiyorum yani o oyuncuları başka yapımlarda da izledim mesela. Başka yapımlardayken oyunculukları daha iyiydi sanki. Böyle bir oyunculuklar olmamış, senaryo olmamış. Bir şeyler hiç hoşuma gitmedi. Yani bu ikinci sezonun bir araya getiren şeyler gerçekten hiç hoşuma gitmedi. Ne oyunculukları beğendim, ne senaryoyu beğendim, ne başka bir şey beğendiğim bir sahne var mıydı? Yoktu sanırım. Gerçekten beğenmedim. Yani sürekli bok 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 diyerek diziyi geçirmişler ve saçma yani komik gözüküyor sadece. Hani şey gibi sanki 4-5 yaşında bir tane çocuk bir kötü kelime öğrenmiş de sürekli onu söylüyormuş gibi hissettiriyor insana ve kimsenin ağzına da yakışmıyor. Gerçekten. Ne bok, küfür de değil yani. Öyleymiş gibi kullanıyorlar. Neyse bir de şu Allah'ım sınav tripleri, okulu yıkmaları falan. Hey, siz okulu dağıttınız diye ÖSS'yi yasakladılar. Yani gerçekten çok saçma bir hareketti. O okulda çıkan isyan falan. Aşk 101 hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü sadece güldüm izlerken. Üçüncü dizi Melekler Korusun. Melekler Korusun'a bir önceki ay başlamıştım ve şöyle başladım yani bir gün işte yemek yiyeceğim evde. Yemeğimi aldım, oturdum. Baktım ana sayfada hiçbir şey yok. Yani o an izleyebileceğim hiçbir şey yoktu ve yanda Melekler Korusu'nun birinci bölümü vardı. Tıkladım ve sonra bir şekilde devam etti ve ben bunu 73 bölüm izledim. Hiç pişman değilim. Baştan olsa baştan izlerim. Melekler Korusun hakkında yapılacak yorumlarım da şunlardır. Öncelikle biraz konusundan bahsedeyim. Hiç bilmeyenler olabilir çünkü eski bir dizi. Yayınlandığı zamanda da ben izlemiyordum. İlkokulda ya da ortaokuldaydım, emin değilim ama izlemiyordum yani o zaman. Şöyle, İpek isimli bir genç kızımız var, 17 yaşında. Hayalde oyuncu olmak, konservatuvara gitmek. Üniversite sınavından sonra konservatuvar sınavlarına giriyor ama annesi izin vermiyor. Bilin bakalım nerede yaşıyorlar? Balıkesir'de yaşıyorlar. Bu arada ilk sezonda sürekli Balıkesir, Balıkesir, Balıkesir diye bahsediyorlar. Hatta Balıkesir'e geliş gidiş sahnelerinde Balıkesir merkezden bir yerler gösteriyorlar. Ama ikinci sezonda Balıkesir'e döndüklerinde bir anda sahil kenarı bir yere dönüyorlar. Yani Ayvalık'ta çekmeye devam ediyorlar. İlk sezonda muhtemelen ev sahnelerini falan Ayvalık'ta çekmişlerdir. Çünkü evler Ayvalık'ta olan evler. Annesi de Balıkesir'de onun yanında hemşirelik okumasını istiyor.
İpek ilk bölümde annesinden gizli İstanbul'a gidiyor ve bir üniversitenin konservatuarın sınavına giriyor. Daha sonra sınavı kazanıyor. Annesiyle kavga ediyorlar. İşte giderim gidemezsin, giderim gidemezsin gibi. Sonra İpek evden kaçıyor ve işte okula gidiyor. Annesi de sonra onun peşinden gidiyor. Kızı geri getiriyor. Sonra tekrar kavgalar falan filan. En son İpek annesini ikna ediyor ve İstanbul'a taşınıyorlar. İpek konservatuara başlıyor. Hikaye de bu şekilde ilerliyor. Benim bu hikayede en sevdiğim karakter İpek değil, Esin karakteri. Esin'e her ne kadar ara ara çok sinir olsam da, çünkü çok bencilce davranışları var. Yine de içlerinde en sağlam karakter o. Özgür'ü de seviyorum. Özgür de iyi ama Özgür birazcık bana çok uzak bir karakter. Esin bazı yönleriyle bana benzeyen bir karakter. Sanırım o yüzden Esin'i daha çok sevdim. İpek de çok mıy mıy birisi. Gerçekten 5 yaşında gibi davranıyor. Yani son bölümlere doğru falan İpek evleniyor. Melekler Korusun spoiler verdiğim için kimse kızmaz herhalde bana. Neyse, İpek evleniyor ve evlendiği halde, yani kaç yaşına gelmişsin, bak evlenmişsin artık. Bir sorumluluk altına girmişsin. Hala böyle herkese mırın kırın, işte herkes onu memnun etmek zorundaymış gibi davranıyor falan. Sürekli ağlıyor, sürekli annesine işte ben kendim yaparım, ben kendi ayaklarımın üstünde dururum, şöyle yaparım, böyle yaparım diyor. İşte evleniyor, evlendikten bir hafta sonra annesini arıyor, işte anne benim param yok, bana şu kadar para yollayabilir misin falan. Neyse, İpek gerçekten çok mıy mıy mızmız birisi. İpek gibi biriyle arkadaş olmak istemezdim. Sürekli götünü toplamam gerekirdi. Ha bir de Melekler Korusu'nla ilgili çok önemli bir şey söyleyeceğim. Melekler Korusu'ndaki Süt Nine karakterini dizi boyunca boğazlamak istedim. Gerçekten hayatımda bu kadar cinsiyetçi, bu kadar iğrenç düşünceli, bu kadar geri kafalı başka birini daha sanırım görmedim. Görmüşümdür de. Neyse, kadın böyle tüm saçma düşüncelerin bütünleşmiş bir vücut bulmuş hali. Gerçekten boğazlamak istedim ama şöyle bir şey oldu. Şöyle bir şey fark ettim. Son bölümlere gelindiğinde gerçekten Süt Nine'nin dediği her şey çıktı. Yani nasıl olabilir? Süt Nine'nin dediği her şeyi yaptılar. Gerçekten Süt Nine'nin şu rezilliği yapacaksınız, bu rezilliği yapacaksınız, bugün bunu yapan yarın bunu yapar dediği her şeyi de yaptılar. Size de helal olsun gerçekten. O kadını haklı çıkardınız ya, yuh. Son diziye gelelim artık. Bu video 1000 saat oldu. Nasıl editleyeceğim hiçbir fikrim yok ama son dizide Sex Education. Bu 3. sezonuydu. İlk iki sezonunu bayağı sevdim. Hatta bu diziyi önerdiğim bir video da var kanalımda. Onu şuraya bir yere koyacağım bulup. Oradan da böyle genel yorumuma falan bakabilirsiniz. İlk iki sezon herkes böyle çok renkli, çok hareketli. Yani böyle klişeleşmiş tiplerden uzak tipler vardı dizide mesela. İlk sezon bayağı hoşuma gidiyordu yani. İkinci sezon da öyle. Bu sezonu Aşk 101'in ikinci sezonu neyse bu dizinin üçüncü sezonunda öyle olmuş. Artık o ilk iki sezondaki terapi olayları falan bitmiş. Daha çok böyle Otis'in annesi ve Ola'nın babasının ilişkisine falan odaklanılmış biraz. Biraz Otis'le Maeve arasındaki o ilişkiye odaklanılmış falan. Bir de yeni gelen bir hoca var okula. Böyle biraz karışık bir şeyler yapmışlar. Gerçekten dizi böyle gittiği yoldan biraz sapmış. Ama yine de diziyle ilgili en sevdiğim şey çok güzel mesajlar vermesi. O yüzden ben hani benim yaşlarımdaki herkese gerçekten öneriyorum izlemesini. Çok güzel mesajlar veriyor. Bu şeydeki Aşk 101'deki saçma isyan sahnesi bu dizinin bu sezonunda da var. O da bambaşka bir sebeple ama yine aynı saçmalıkta bir isyan gerçekten. İsyan etmeyi bilmiyorsunuz. Yani neye isyan edilir, neye isyan edilmez bunu da bilmiyorsunuz. Çok saçma hareketler yapıyorsunuz. Ergenliklerine veriyorum iki <laughs> dizidekileri de gerçekten. Çünkü iki dizide zaten aynı yaş grubunda geçiyor. Lise son. Geçtim. Şimdi son olarak filme geldik. Filmler değil, tek film. Hiç film izlememişim bu ay ve bunu hiç fark etmedim. Çok fazla dizi izledim. Normalde hani bir ayda 4 dizi çıkmıyordu bu videoya. 4 dizi izleyince arka arkaya hiç film izlememişim. Tek bir filme gittim sinemada. O da No Time to Die. Öncelikle film 165 dakikaymış. Bunu bilseydim filme asla gitmezdim. O kadar uzun süren filmlere gitmiyorum. Çünkü sanırım o kadar uzun bir odaklanma sürem yok ve filmin konusu ne olursa olsun o kadar uzun süre beni çok fazla sıkıyor. 2 saat 45 dakika. Ne olsa sıkılırım. Gerçekten 2 saat 45 dakika ne olsa sıkılırım ve ilgimi çekmeyen bir filmdi. James Bond filmiydi. Yine sırf sinema için gittim. Allah aşkına şu vizyona güzel filmler sokun. Ne olur birazcık böyle, birazcık benim sevdiğim şeyleri sokun şu vizyona. Biraz komedi gelsin, biraz gençlik filmi gelsin, biraz böyle hayattan uzaklaşacağımız, böyle gerilmeyeceğimiz, dert etmeyeceğimiz şeyler gelsin. Şu sinemaya da gidip izleyeyim. Gerçekten çok şey yaptım. Zaten sinema biletlerine de zam gelmiş. Artık bırak her haftayı, ayda bir falan gidebileceğim herhalde sinemaya. Neyse ben biraz filmden bahsedeyim. Film 25. James Bond filmiymiş. İlk 24 James Bond filmini izledin mi derseniz hayır. Bu filme neden gittin derseniz sinema için. Filmi sevdim mi derseniz sevmedim. <laughs> İmkanın olsa 22 liranı geri alır mıydın derseniz çok isterdim. Filmi inanın şu an size anlatabilecek kadar hatırlamıyorum. Genel olarak vurdulu kırdılı, uçtulu kaçtılı bir film. Konuyu da zaten çok bütünleştiremedim kafamda. Çünkü dediğim gibi 25. James Bond filmiymiş ve ben ilk 24 filmi izlemedim. Herhangi birini bile izlemedim. James Bond hakkında tek bildiğim Ben Bond, James Bond, bir de 007, bu kadar. Ama şunu söyleyebilirim. Mesela James Bond bu dizide o ajanlık olayından ayrılmış ve işte 007 değil artık. Hatta dizide başka bir 007 karakteri var. Bir kadın karakter. Ama filmle ilgili çok tatlı bir şey buldum. Ondan bahsedebilirim size. Hatta bulduğum kaynağı da aşağıya koyacağım. Oradan da tamamını okuyabilirsiniz. Ben çok kısa bahsedeceğim. Film çekilmeden önce şöyle bir araştırma yapmış BBC editörleri. Oxford Üniversitesi'ndeki bir tıp profesörü olan Carl Heneghan isimli birine gitmişler ve James Bond'un bir check-up'ını yapmasını istemişler. Önceki 24 filmdeki tüm o yaralanmaları ya da işte savaş, dövüş sahneleri falan, bunların sonunda nasıl bir sağlığa sahip olabileceğini öngörmüşler James Bond'un. Şöyle küçük küçük notlar aldım, onları okuyayım size. James Bond ilk 24 film boyunca 14 kez kafa travmasına bağlı baygınlık geçirmiş. Ve işte bu kadar çok kafa travması da genelde spor, Amerikan futbolu vesaire sporlarla ilgilenenlerde oluyormuş. Bunlar da erken demans, nörolojik rahatsızlıklar ve muhakeme bozukluklarına sebep oluyormuş. Yani James Bond bu yaşa kadar çoktan bunamış olmalıydı. Ve James Bond yine bu 24 film boyunca 109 kez içki içmiş. Film başı da ortalama 4-5 kadeh içiyormuş. Bu da bu kadar uzun sürede karaciğer yağlanmasına ve dolayısıyla siroza sebep olurmuş. Ve yine çok <laughs> komik bulduğum bir sayı. James Bond bu filmler boyunca 4662 kurşundan kurtulmuş. 25. film dahil değil buna. Vücuduna giren kurşunlar da olmuş. O kurşunlar da hayati bölgelere denk gelmediği için ölüm riski tabii ki taşımıyormuş ama kurşun yedikten sonra o kadar çabuk iyileşmesi de mümkün değilmiş. Böyle çok tatlı bir çalışma gibi geldi bana. Yani işte bunların sonucunda James Bond 25. filmde asla öldürücü güçte biri olamazmış sağlık sebeplerinden dolayı. Son James Bond filmi miydi bilmiyorum. Ama öyle bir şeyler de okudum. Emin değilim bu konuda. Çok konuştum bu videoda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Okuduğum kitaplardan okuduğunuz varsa ya da izlediğim dizi ve filmleri izlediyseniz yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ya da bana önerebileceğiniz kitap, dizi, film varsa onları yazarsanız da çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresimi şuralara yazıyorum. Serinin diğer videolarını izlemek isterseniz onlar da aşağıdaki linkte olacak. Başka söyleyeceğim hiçbir şey kalmadı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.